Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Şimdi bize acil para lazım değil mi?
He.
Sende 3-5 bir şey var mı?
20 lira var, ablam verdiydi.
Bak ya. Baştan desene ya. Baştan desene ya. Yaz. İlk gol 3 numara Rodriguez. Ne bakıyorsun oğlum? Yazsana, inanmadın mı?
İnanmadım abi, inanamadım. İnanasım yok ya. İlham perisiyle kupon doldurduğuma inanasım gelmiyor abi. 10 bin yıllık tedrisatınla ilk golü kimin atacağını tüyosunu veriyorsun abi bana Allah aşkına.
Ne diyeyim oğlum? Para bulmamız lazım. Para bulmak için ben de ilham veriyorum. Ama sana da böyle malum olur gibi oldu değil mi? Ha?
Vallahi ilk golü...
3 numara.
He?
3.
He. Doğru doğru aynen 3 numara. Rodriguez.
Evet.
Ha.
Hı.
İlk gol.
Hı.
Orta alanda top hızlı çevriliyor. Rodriguez hızlı başlıyor. Top Rodriguez'de. Rodriguez ilerliyor. Rodriguez'den birinci çalım. İkinci rakibin üstüne gidiyor. O da ne? 3 numaralı Rodriguez sakatlık geçiriyor. Umarız ciddi bir sakatlığı yoktur. Rodriguez hocasına oyundan çıkmak istediğini işaret ediyor. Çok talihsiz bir an, inanılır gibi değil. Daha önce de böyle bir sakatlık yaşamıştı. Umarız aynısı değildir.
Vallahi inanılır gibi değil ya.
Bu arada yedek kulübesi de hazırlık var.
Ha? Hakikaten inanılacak gibi değil.
Oyuncu yedek kulübesi hazırlık yapıyor. Muhtemelen Maxi oyuna girecek.
Ama içimize bir şey doğduydu be. Demek belayı def ettik.
Hatta iki oyuncu arasında çalıp gittiğini söylemiştim maç öncesi teknik adam.
Allah şükür yarabbim.
Maxi geri kalan dakikalar.